Adım Oğuz Karaman, yeni ziraat mühendisiyim. Tire Süt Kooperatifi'nde drone pilot olarak çalışmaktayım.
İsmim Velican Şeşen. iki bin on dokuz yılından beri Tire Süt Kooperatifi'nde ziraat mühendisi olarak çalışmaktayım.
Ee, Bayhun Havacılık'tan drone eğitimimi aldıktan sonra kooperatife iş başvurusunda bulundum ve şu anda drone pilotu olarak aynı eğitimi aldığım drone'u uçurarak e, ilaçlama ve benzeri bütün işlemleri yapmaktayız.
Tire Süt Kooperatifi olaraktan iki bin yirmi yılında ortaklarımıza hizmet verebilmek, daha iyi hizmet verebilmemiz, verebilmek için e, tarımsal drone hizmeti vermeye başladık. Ve bu tarımsal drone hizmetini neden vermekteyiz? E, traktöre oranla yüzde otuz daha fazla verim sağlamakta. E, zamandan tasarruf sağlıyor, sudan tasarruf, ilaçtan tasarruf ve e, işçi maliyetinden tasarruf sağlıyor. bin dört yüz elli tane ortağımızın ilaçlaması, ilaçlama yaptırmak isteyen ortaklarımızın bütün ilaçlamalarını Tire Süt Kooperatifi olaraktan ve Tire Süt Kooperatifi olaraktan biz yapıyoruz. Ee, ortaklarımızın girdi maliyetlerini düşürüp kazançlarını artırabilmek için bu hizmeti veriyoruz.